Bir tanesinin üstüne Hazret Sivastopol önünde gibi Arnavut İslam'ın okuduğu gibi diye not düşmüş. Arnavut İslam, Hazretin huzuruna gidip gelen ihvandan biri veya muhibbandan biri. Şimdi bu nota binaen Fakir Hazret'in bu nutkunu o besteyle okumaya çalışacağım. Şehirden şehire dellallığım var, şehirden şehire dellallığım var. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Eksik alıp fazla satsam yine kâr. Eksik alıp fazla satsam yine kâr. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Hindü Yemen malı değil Iraki, Hindü Yemen malı değil Iraki. Renklisi yok ne karası ne akı. Renklisi yok ne karası ne akı. Sattım sattım eksilmedi hep baki. Sattım sattım eksilmedi hep baki. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Bu meta'a verdim şirin canımı, bu meta'a verdim şirin canımı. Hem malımı hem canımı kanımı, hem malımı hem canımı kanımı. Bilemezsin dür ile mercanımı, bilemezsin dür ile mercanımı. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Ben dellalım pazar, başımı Ali'dir. Dükkanımda ne kilid var ne kepenk, Dükkânımda ne kilit var ne kepenk. Kendi kişi yolu ama hayli tenk. Kendi kişi yolu ama hayli tenk. Bulamazsın bu alemde ana denk. Bulamazsın bu alemde ana denk. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Metâımın sermayesi nakdi can. Metâımın sermayesi nakdi can. Dükkanımın her köşesi bir meydan. Dükkanımın her köşesi bir meydan. Alım satım vermez ne kar ne ziyan. Alım satım vermez ne kar ne ziyan. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Ali alır Ali satar ben bilmem. Ali alır Ali satar ben bilmem. Ali dinler Ali söyler ben dimem. Ali dinler Ali söyler ben dimem. Bu pazarda Fahir neyem ben kimem. Bu pazarda Fahir neyem ben kimem. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Ben dellalım pazar başım Ali'dir. Eyvallah dost.